Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel, şöyle şirin, nazik bir modelle karşınızdayım. Ve e, iki sıradan oluşan ama çabuk ilerleyen, yeni başlayan arkadaşlarımız için de ideal bir model. Gerçekten çabuk ilerleyen güzel bir model. Şöyle hemen bugünkü modelimi bu iple yapacağım. Alize Angora ipimle sevgili hanımlar. Siz değerli dostlar istediğiniz iple, istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Şöyle hemen kenara alarak zincirle başlıyorum. Değerli hanımlar, dediğim gibi bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Farklı renklerle, kalın iplerle veya şöyle e, bebe yünlerine istediğiniz iple yapabilirsiniz. Hemen şöyle zincirlerimi çekiyorum. Hızlıca bu şekilde zincirlerimi çekerken siz de eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonumuz var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım sevgili hanımlar. Şöyle hemen model anlatımı için zincirlerimi çektim. İpimi doluyorum. Dördüncü zincire batarak şöyle trabzan yapıyorum. Hemen tek tek yaptım. Zincirlere bu sefer trabzan yapıyorum. Evet, şimdi hemen trabzan sıramı bu şekilde tamamlıyorum hanımlar. Hemen trabzan sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, trabzan sıramı tamamladım. Şöyle küçük model yapacağım. Ön hazırlığımı yaptığım için bugün modeli şöyle küçük bir model yapacağım. Ben zincirlerimi çektim üç tane. Şimdi kenar trabzanı yapıyorum. dört tane zincirle beraber kenar trabzanı yaptım. iki zincirimi çektim. bir, iki, üç. Üçüncü trabzana batıyorum. Bir trabzan, iki zincir, ipimi doladım ve tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Hemen bir, iki zincir çektim. bir, iki, üç. Üçüncü, hatta dördüncüye batıyorum. Bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Hemen bir, iki, üç, dört. Dördüncü Trabzana batarak bir trabzan ve tekrar iki zincir ve tekrar bir trabzan. İki zincirimi çektim. Hemen şöyle trabzanın tepesine battım. Tekrar bir trabzan yaptım. İki zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. bir, iki, üç. Hemen şöyle bir trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere bir trabzan daha yaptım. İki zincirimi çektim ve kenar trabzanı yapıyorum. Evet. Bu tarafta da şöyle dört tane kenar trabzanı yaptım. Şimdi birinci sıramız bu şekilde. üç zincirimi çekip ve dönüyorum. İpimi doladım. Hemen kenar trabzanı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı tamamladım. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Hemen şöyle V'nin içine bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yaptım. Hemen bir zincirimi çekiyorum, ipimi doluyorum. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. İpimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen birinci fıstığı bu şekilde kapattım. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Tekrar V'nin içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum, ipimi doladım. Hemen tekli trabzanın tepesine batıyorum ve tekrar ipimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen şöyle bir fıstık yaptım. Bir zincir çekiyorum ve şöyle V'nin içine tekrar girdim. Tekrar buraya beş tane trabzan yapacağım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir zincir çekiyorum ve kenar trabzanı yapıyorum.
Evet. İkinci sıramızda bu şekilde oldu. Hemen devam ediyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doladım. Kenar trabzanı yapıyorum. Evet, kenar trabzanı yaptım. iki zincir çektim. İpimi doluyorum. Şimdi burada beş tane trabzan yapmıştık. Ortadaki trabzanın tepesine battım. bir trabzan yaptım. iki zincir çektim ve tekrar bir trabzan. iki zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Hemen fıstığın tepesine battım. Bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki trabzana battım. Hemen bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan. iki zincir çektim, fıstığın tepesine batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. iki zincir çektim, ortadaki trabzana batıyorum. Bir trabzan, iki zincir ve tekrar bir trabzan. Hemen iki zincirimi çekiyorum ve direkt kenar trabzanın trabzanlarını da tamamladım ve bu sıramda bu şekilde. Şimdi modelimizin tekrarını yapıyoruz hanımlar. Hemen tekrarını yapıyorum ve üç zincirimi çekip ve dönüyorum. Kenar trabzanı yapıyorum. Evet. Bir trabzan, bir zincir çektim, ipimi doluyorum ve içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum ve tekli trabzanın şöyle tepesine batıyorum. İpimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen buradaki fıstığı da kapattım. Bir zincir çektim ve direkt V'nin içine girdim ve beş tane trabzan yapacağım.
Evet. Bu şekilde bakın modelimiz tekrarlanıyor. Böyle güzel çıtı pıtı ama hoş ve şöyle nazik bir modelle bu şekilde tamamladım. Şimdi sizler için bir ön hazırlığımı da tamamladım. Şöyle geniş bir parçayla. Bakın gerçekten güzel ve şirin. Bir de hem kolay hem de herkesin yapabileceği e, şık bir model. Her iki tarafı da rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir model sevgili hanımlar. Evet. Evet sevgili dostlar, bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.